Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Amma ba'd. Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü sohbetimizde yitik üç kavram üzerinde duracağız. Sekinet, meveddet ve rahmet kavramları üzerinde duracağız. Ve bu kavramların özellikle hayatımızda, hayatımızın da içinde ailemizde ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu ifade etmeye çalışacağız. Rabbim bizlere hakkı söylemeyi, hepimize hak mucibince güzel ameller işlemeyi nasip eylesin. Rabbimiz وَمِنْ آيَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ buyuruyor Rum suresi yirmi bir ayette. Allah Teala okuduğum bu ayeti kerimede erkeklere kendi cinslerinden onlara eşler yaratması, arasına sekinet, meveddet ve rahmeti koymasının büyük bir lütuf olduğunu ifade ediyor. Huzur bulmanız için aranıza sevgi ve merhameti koyan Allah bizleri aile yapmıştır değerli kardeşlerim, bizim huzurumuz için. Eşlerin birbirlerine karşı sevgi ve merhametle muamelesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bugün değerli kardeşlerim, bu ayeti kerime aslında bize ailede şeytana ekmek çıkmaz bu kapıda, gelme ey şeytan fermanı buyuruyor. Ben bu ayetten aileye şeytan karışamazı görüyorum. Ama öyle değil, karışıyor. Neden? Sebep ne? Niçin mutlu değiliz? Çünkü Allah'ın kitabını aile hayatımızda hakem yapmıyoruz. Problemi başka yerde aramayalım.
Allah'ın dini benim evde yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu? Aslında problem burada kardeşlerim. Evde huzurlu olmamız lazım. Ülfetli ve muhabbetli olmamız gerekirken problemler var hocam. Niçin? Bu çok eskilere dayanıyor değerli kardeşlerim. Orta Çağ Kilisesi'nin zulmü, insanlara karşı baskısı, kadınlara karşı özellikle akıl almaz işkence ve öldürmeleri neticesinde modernizm doğmuştur. Modernizm dinin devre dışı bırakılma sürecidir. Sınırsız bir özgürlük, sorumsuz bir hayat, eşitlik ve çağdaşlık kavramları üzerinde günümüze kadar sürdürülen mücadeleyle şu anda bu ayeti kerimenin değerlerini yitirdi Müslüman kardeşlerim. Batıdan gelen rüzgarla perişan bir hale düştük. Herkes aile hakkında konuşuyor ama lütfen nefsimizle değil Allah ne buyuruyor dert edinmemiz lazım. Batıya ilim irfan için giden birçok bilge kişi Batı'nın rüzgarından etkilenmiş, dine karşı açılmış savaşı görünce otomatikmen İslam'a karşı da mücadeleye girişilmiş. Halbuki İslam Hristiyanlığın tahrif olmuş, o dini değerlerinin bozulduğundan dolayı düzeltilmesi için gelmiş bir dindir. Ama İslam'a dil uzatanlar dinin kaynaklarını, Kur'an'ı ve sünneti bilmedikleri için dine karşılıkta bir ön yargıyla hareket edilmektedir. Halbuki bizi mutlu kılacak, karı kocayı eş edecek Allah'ın kitabıdır. Rabbimizin Kur'an'ı, sevgili Peygamberimizin örnek model hayatıdır. Bugün değerli kardeşlerim, problemler o kadar fazla ki evde sakinlik olması, dinginlik olması, mutluluk olması gerekirken mutsuz. Evler çelik kapıyla kapandı, içerisi lüks eşyalarla doldu. Eşya adeta putlaştırıldı, İnternet ahtapot gibi evin her tarafını sardı. Evin içindekiler odalarına kapanıp sanal alemde başkalarıyla muhabbetli olurken aile içinde çocuklar, eşler birbirleriyle dargın gibi hayat yaşamaktalar değerli kardeşlerim. Allah aşkına bu nasıl İlgisizlik değil midir? Her türlü güzelliği yok eden ilgisizliktir. Evimizde televizyon, terlik, pijamayla yaşadığımız ve eşimizle konuşmadığımız sürece kul hakkı ihlali söz konusudur. Kardeşlerim, bir başkasına asık suratlı bakmak bile bir kul hakkıdır. O insanın sinerjisini bitiririz. Evet, üslubumuza dikkat etmeli. Nezaketli konuşmalı. İnsanların hassasiyetleri bilinmeli, nasırına basılmamalıdır. Başkalarının canını yakarak mutlu olamayız. Eşimiz olur, çocuğumuz olur, komşumuz olur, annemiz babamız fark etmez.
Konuşmak bizim kimliğimizdir. Nasıl söz söylediğimiz bizim kimliğimizdir. Bugün insanlığın problemi sözün nasıl söyleneceğini bilmemekten geçer. Ne yazık ki üzülerek ifade edeyim. Biz müminler olarak, yeryüzünde Müslümanlar olarak bir konuda da birçoğumuzda şu kusur var. Dindarlığımızı iletişim ve güzel ahlaka taşıyamamak var. Neticede bugün Batı'nın feminizmi de bize doğru geldi. Kadınlarımızı sertleştirdi. Güçlü kadın olma, kocaya değil işe önem verme, eşin değil maaşın önemli deme, patronun onca triplerine katlanıp kocanın en ufak bir sözünde boşanmaya kalkma, çocuk sahibi olmama gibi rüzgarlar yuvaları mahvediyor. Evlenen çiftlerin yüzde ellinin üzerine kadın çocuk sahibi olmuyor. Ey anneler! Sizler Meryem'in hatırası değil misiniz? Daha doğmadan karnındaki çocuğunu inni nezartu leke ma fi batni muharraran fetekabbel minni diye Allah'a adayan, seçilmiş, tertemiz Meryem'in müjdesi değil misiniz? Anneler ne olur? Çok kıymetlisiniz. Özgürlük sloganları, bencillik mikropları yuvalarımızı yıkıyor. Sizlerin kusuru değil, sizlere yanlış bilgiler aktarılıyor. Kocamıza karşı ne kadar nazik olursak, güzel hitap edersek, inanın eşimiz de onun kıymetini bilecektir. Çok meşhur bir Arap atasözü vardır. Sen kocana cariye ol, kocan sana köle olsun. Somut bir örnek vermek isterim. Eşinize deseniz ki, akşamleyin seninle beraber müsaitsen bir yemek yemek isterim dışarıda, muhabbet etmek isterim. Ne buyurursun, uygun görür müsün gibi bir konuşsak eşimize, parası olmasa bile bir dostundan borç para alır, sizi yemeğe götürür. Ama aynı şeyi şöyle yanlış bir uslupla, zaten sen benimle yemek yemek istemiyorsun. Seni kiminle yemek yiyeceğini kendin iyi bilirsin. Hep arkadaşlarınla yersin gibi iğneli, imalı acı söz karşısında adamın çok parası da olsa inanın sizinle o yemeğe gitmek istemez. Aslında burada kadının da kötü bir niyeti yok. Kocasının ona ısınmasını, ona karşı sımsıkı sarılmasını, sahiplenmesini istiyor. Çünkü kadınlar Bluetooth gibi kapsam alanının dışında kaldı mı huysuzluk yapar. Bunu da erkekler çok anlayamaz.
Dolaylı cümle karşısında erkeklerin de en büyük kusuru ani öfke patlaması. Sert konuşması, biraz önce ifade ettim, davranışlardaki kabalığa, ilişkilerdeki sertliğe gidiyor. Konuşmalardaki kırıcılığa ve merhametsizliğe götürüyor. Dolayısıyla merhametsizlik olduğu zaman o yuvada huzur olmaz. Yasalardan daha önemlisi, inanın değerli kardeşlerim, evdeki sevgidir, merhamettir, muhabbettir. Muhabbet gönüldeki sevgi, meveddet pratikteki sevgidir. Sevgi merhametin tohumu, merhamet sevginin meyvesidir. İnsanda güzel olan yüz, yüzde güzel olan göz, insanı insan kılan tatlı bir sözdür. Göz vardır söz anlatır, söz vardır göz ağlatır. Gözleriyle söz söyleyenler, sözleriyle göz ağlatandır. Sözlerimiz çok önemli. Gerçekten bugün aileler arasında, akrabalar arasında en büyük problem laf taşımaktır. Diyorum ki dilini tutan pişman olmaz, boğazını tutan şişman olmaz. Aslında her şeyi özetliyor. Sakın incitme canı, yıkarsın arş-ı Rahman'ı. Ebu Suud Efendi'ye Kanuni Sultan Süleyman, biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl padişahlık yapmış bir hükümdarımız. Ebu Suud Şeyhülislam der ki hocasına, meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah olur mu karıncayı kırınca? Cevap çok manidar. Yarın Hakk'ın huzuruna varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca. Kardeşlerim, eşlerimiz bize emanet. Biz emin, o emanettir. Emaneti incitmek, sahibi olan Allah'a hürmetsizliktir. Eşimizi incitmek, empatisini yapacağız. Benim eşim bir başkasının ablası, kardeşi ya da kızı. Kendi kızıma, eşim, kardeşime ya da ablama başkasının nasıl muamele etmesini istiyorsam ben de öyle muamele etmeliyim. Dolayısıyla annelik makamında olan, kulluk ve zevceliğin zirvesinde olan, doğuran, taşıyan, şekil veren annelik hak ettiği yerde olmalıdır. Birbirimizle muhabbetli olmalıyız. İhsan ile amel etmeliyiz. İhlassız ibadet Takvasız amel, tezkiyesiz ahlak, ihsana ermemiş kulluk eksiktir, bize mutluluk getirmez. Yeniden kendimizi muhasebe edip haklılığımızı değil mutluluğumuzu tercih etmeliyiz. Karşılıksız birbirimizi sevmeli ve birbirimizi seveceğimiz yönlerimizi düşünmeliyiz. Öfkeliyken konuşmayalım. Öfkeli ile deli arasında hiçbir fark yoktur. Sonradan çok pişmanlıklar duyacağız. Daha mutlu olalım. Zira belki yarın geç olabilir, özür dilemeye, mutlu olmaya vaktimiz olmayabilir. Hatta daha da kötüsü, bugünkü bu sohbeti dinleyecek da sıkıntı çekebiliriz. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim tüm ailelerin arasına muhabbeti, ülfeti nasip ve müyesser eylesin. Bizlere bu dünyada hem havvamızla, hem temiz havamızla, hem vahyimizle güzel hayat yaşamayı ikram eylesin. Allah'a emanet olunuz. Sizleri hürmet ve selamla selamlıyorum efendim.